Erbain etkinlikleri kapsamında Türkmen siyasetçi Zeki Muratlı, Kerkük'ün Korya semtinde Halit Şengül kahvehanesinde aşure dağıtımını gerçekleştirdi. Muratlı vatandaşlarla samimi bir ortamda bir araya geldi. Buluşmada hem aşure ikram edildi hem de halkla sohbet edildi. Korya halkı Muratlı'yı ilgiyle karşıladı. Erbain etkinliklerinin manevi atmosferine dikkat çeken Muratlı, bu tür etkinliklerin toplumsal dayanışmayı güçlendirdiğini vurgulayarak Korya semtinin tarihi önemine dikkat çekti.
Tarihi büyük olan, tarihi arik olan, Türkmen semti olan Korya herkese malumdu. Kerkük'ün en eski semtlerinden birisidir. Burada gördüğünüz gibi arkamda Allah rahmet etsin bizim idam olan Halit Şengül'ün kahvehanesi var burada. Sübhi kahvehanesi diyorlar burada. E, rahmetli bizim en büyük edibimiz, şairimiz, yazarımız, babamız, ustadımız, Ustad Mehmet Hattat İzzet. Aynı bu semte dünyaya gelmişler. Adil Şerif aynı bu semte dünyaya gelmişti, idam olanlardandı. Burada çok adı yadıma yani kusura bakmasınlar. Çok değerli, kıymetli ustadlarımız var burada, şehitlerimiz var burada. E, bu kadıya davet için çok cefa çeken insanlarımız var burada.
Türkmen siyasetçinin halkla iç içe olması büyük takdir topladı. Buluşmada Erbain etkinliklerinin manevi havası hissedilirken birlik ve beraberlik mesajları ön plana çıktı.
Bizim Kore milleti için burada gelsin, alem görser. Niçin yani bu her insanın bir büyük manası var İmam Hüseyin'in. Biz onun nece der e, telbesi sayılırıq. E, bizim İmam Hüseyin'in şehadatı bize bir din, iman, bir takva vermekte. Bize nece verir, bir iman, yakini bir insanlar nece bu yol üzerinde çalışırlar, bu yol üzerine şehit ettiler. Kardeşimiz e, Zeki Muratlı bu işe kalktı burada. Buranda aynı bizim o çayhaneye bir hizmet kalktı. Oranda yaptı. Güzel bir Mehmet İzzet Hattat'ın Allah affetsin, nuru cülle dolsun, onun da üzerine onun resmi koydu. İçine Halit Şengül Çayhanası adına.
Biz geldik buraya yaptık, buranı başarağın. Bu güzel bu resmi yaptı bizim e, abimiz Zeki e, Muradlı. E, bu makarı da bu makarı desteklemeye gelmişik. Cebhe Türkmen makarıdır. Her yerde biz bulunduk, bu Türkmenin millete hizmet etmek için.